Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Daha önce çekmiş olduğumuz emniyet teşkilatına verilen silahlar videosundan sonra detaylı şimdi sökümlerini göreceğiz tek tek. Elimizde olanları tabii ki masanın üstündeki bütün silahları söküp takacağız. Tek tek mühimmatlarına bakacağız arkadaşlar. İlk silahımız Canik'in üretmiş olduğu TP9 polimer gövdeli. İğneli sistem, tek hareket, tetik sadece iğneye hareket veriyor. Diğerlerinde çift hareketli dediğimiz tetik horoza hareket verir. Horoz da iğneye vurarak hareketini tamamlar. Bu silahın sökümüne gelecek olursak öncelikle kontrol ediyoruz. Silahımız boş. Burada üst kapağı çift taraflı, hem burada var hem aynı karşılığında var. Üst kapak tutucu mandalımızı aşağı doğru bastığımızda üst kapağımız zaten boşa düşüyor. Tetik düşürmemiz gerekiyor. Daha sonrasında kızaktan üst kapak gövdeden ayrılıyor. Gayet hafif. Polimer gövdeyi kenara bırakıyoruz. Aynı şekilde irca yayı ve milimizi çıkartıyoruz. Namlumuzu çıkartıyoruz. Üst kapağımızı bırakıyoruz. Bu da bu şekilde. Aynı şekilde toplarken namlumuzu üst kapağa takıyoruz. İrca yayı ve milini yerleştiriyoruz. Kızaktan sonra direkt kendisi oturmuş oluyor zaten. Canik TP9 silah da bu şekilde. Bu polimer gövdeli silahları da hemen tartalım. Yani yaklaşık 700 gram. Çelik gövdeye göre, çelik gövdeliler biraz önce tarttık 900 ve üzeri geliyordu. Polimere geçtiğinde de 700 gram gibi bir ağırlığı var.
Şimdi girsan silahımıza geçelim. Silahımız bu şekilde. Gene polimer gövdeye sahip. Tetik emniyetine sahip. Şurada görüldüğü gibi. Silahımız bu şekilde. Silahımızı sökmek için de üst kapağımızı geride bağlıyoruz. Aynı burada bulunan üst kapak tutucu mandalı çeviriyoruz aşağı doğru. Daha sonrasında üst kapağımızı düşürdüğümüzde tetiğe de bastığımızda üst kapak kendisini bırakıyor. Polimer gövdemiz aynı şekilde tek hareketli, iğneli sistem, horoz yok. Polimer gövdemizi kenara bırakıyoruz. Hemen çevirip irca yayı ve milini çıkartıyoruz. Namlumuzu çıkartıyoruz. Üst kapağımızı çıkartıyoruz. Hemen toplayalım. Namlumuzu takıyoruz. İrca yayı ve milimizi takıyoruz. Bu şekilde kızağı getirip tekrar geride bağlayıp mandalı eski konumuna getirdiğimizde silahımız toplanmış oluyor. Girsan MC28 modeli. Bunu da yerine koyuyoruz. Elimizde bulunan son silahımız olan sarsılmaz SAR9 polimer silahımıza geçelim. Silahımız bu şekilde. Bakacak olursak gene tetik emniyetli. Bu şekilde bir silah. Aynı burada da çift taraflı üst kapak çıkartma mandalı var. Aşağı doğru bastırdığımızda direkt kendisini bırakıyor. İğneli sistem, horoz yok. Tek hareketli. Gayet hafif polimer gövdemizi bu taraf kenara bırakıyoruz. İrcaiye ve milimizi çıkartıyoruz. Sarsılmaz'ın geliştirmiş olduğu pistonlu dediğimiz bu basıncı daha çok emen bir irca yayı ve mili var bunda. Darbe emici diye geçen. Bunu kenara koyduk. Namlumuzu çıkardık aynı şekilde. Kenara koyduk. Bunun sökümü bu şekilde. Tekrar namlumuzu yerleştiriyoruz. İrcayı ve milimizi takıyoruz. Polimer gövdemizdeki kızağına yerleştirip kaydırdığımızda direkt oturmuş oluyor. Sarsılmaz SAR9 silahımız da bu şekilde.
Arkadaşlar, genel söküm, takım, tanıtım videomuz bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.